Merhaba arkadaşlar, Lezzet Dünyama hoş geldiniz. Uskumru buğulama tarifi ile karşınızdayım. Öncelikle beş yüz gramlık paketteki balıklarımızı yıkayalım, suyunu süzdürelim. Kızartma tavamıza bir iki yemek kaşığı sıvı yağ döküp kızdıralım. Balıklarımızı orta ateşte alt üst hafifçe kızartalım. Kızaran balıklarımızı soğuması için kenara alalım. Bu arada sosu için bir soğan ve beş altı diş sarımsağı rendenin ince tarafıyla rendeleyelim. Üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ve bir yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Hafifçe pişirdiğimiz malzemenin üzerine bir yemek kaşığı karışık salça ve bir buçuk su bardağı su ekleyelim. Ve orta ateşte kapağını kapatıp kaynamaya bırakalım. Soğuyan balıklarımızın derisini ve kılçıklarını ayıralım ve tavuk didikler gibi hepsini bu şekilde didikleyelim. Bu arada sosumuz da hazır. Sosumuzu bir kenara alıp sos tenceremizin içerisine didiklediğimiz balıkları ekleyelim. Üzerine de sosumuzu dökelim.
Salça tuzlu olduğu için azıcık tuz kullandım. Tuzunu atalım ve bir iki taşım orta ateşte kaynamaya bırakalım. Ve muhteşem lezzet uskumru buğulamamız servise hazır. Limon ve maydanoz eşliğinde servis edelim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğeni, yorum ve aboneliklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere efendim.